Basmayın ya, geç geç basıda kal.
Bölgede bütün düşmanları haklayın.
Aynen ya, ne basıyorsun ki arkadaş? E, kal basıyor, pusun bu sefer.
Dağılın basıya.
Bomba atıyor bana. Oturdu.
Bana ne bombasınız anlamadım.
Adamın da bombası bitmiyor be maşallah.
Ha, hileci gibi.
Hiç basmayın, inme.
yüz yetmiş.
Tam kafadan.
Evet.
Büyük kurt.
Bas yakalım ya.
Geç B iki kapalıya bu sefer.
Bölgedeki düşmanları
İnşallah bugün ikramiyesi çıkartırım ya.
Gel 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 B iki kapalı. Yakup.
Efendim.
B iki kapalıya gelin.
Kapalı iyi, tam gidelim. Yalnız arka arkaya durmayalım ki karbona gitmeyelim.
Dağılın şimdi burada.
Adamın zaten elinde S L var.
Yakup. Yakup. üç yüz silah kutusundan S L çıkartabilir miyim?
Şimdi girişine çıkar.
Henüz ölen yok.
Shift yürüyün ha, ses kastırmayın, bakalım izliyor mu izlemiyor mu görürüz.
Aynen.
Dur abi dur dur, hiç hareket etme, kal öyle.
Shift veriyorum ya. Ben de ses kasıyorum.
Ali sen oradan direkt kafayı diksin. Ondan sonra direkt Duran abi.
Henüz ölen yok.
Girecek, tut bana dediği gibi de tık sana. Tek mermi ha. Tek mermi atacak. Dört tane mermi sıkacak adam kapı.
Ali sen bizim bahseden gel işe bak, ben diğer tarafa bakıyorum.
Lan kırdı bir şeyi.
Tahta kırdı, bekle tahta.
Kırdı.
Tahta kırdı, bekle.
B iki tahtayı kırdı.
B ikiler tahta kırılıyor. Geliyor, dikkat et.
Henüz ölen yok.
Ama abi trene bakma, dur dur geri çekil. Adam direkt sana bakabilir çünkü. Bekleme. Dur dur dur. Adamlar sözü bizim burada olduğumuzu.
Son bir dakika.
Düşman görüldü.
Henüz ölen yok.
Bilmeye bak, direkt sana döndü. Geldiler.
Ben de
Al işte abi yok yok.
Çekilin ben.